Uyan artık Ahmet.
Ne oldu Google Translate? Bir sus, uyuyorum ya.
Gaza getirici şarkı söylersem uyanır mısın? Gaza gelmen lazım. Melek olman lazım.
Gaza getirici şarkı mı? Ver bakalım, pek gaza geleceğimi sanmıyorum ama. Melek olmaya hazır mısınız? Benimle beraber omuz omuza verip melek olmaya hazır mısınız arkadaşlar? Yanımda duran PewDiePie melek gibi, solumda duran You Can Do This Reis gibi arkadaşlar. Omuz omuza verip savaşmaya hazırsan, lonca kurduktan sonra loncamıza gelip arkadaşlar omuz omuza savaşıp serverları alt üst edip serverları yok edip loncalardan loncalara atlayarak arkadaşlar savaşmaya hazırsanız hoş geldiniz. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Lo ikiye tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda oyuna e, yeni başladım. Şu anda on iki levelim ve arkadaşlar gitgide e, levelimizi arttıracağız. Bu arada e, oyunun başına böyle değişik bir giriş tarzı arkadaşlar olmuş olabilir. Umarım eğlenmişsinizdir. Şimdi e, Lo iki'de arkadaşlar şöyle bir planım var. Bu arada Lo iki'de arkadaşlar Boğaziçi e, şeyine gelmeyi unutmayın. Ben ekranda bir yerlere bunu yazarım. E, o server'a gelip arkadaşlar ben e, lonca falan filan kuracağım. Daha demin chatte sordum. E, lonca kaç levelde e, kurabilirim tarzı bir soru sordum ve bir tane arkadaş arkadaşlar bana otuz yazdım. Ve e, sanıyorum ki arkadaşlar otuz levelde lonca kurabiliyoruz ve ben de arkadaşlar otuz level olduğumda bir e, Ahmet Agalar diye bir lonca kurmayı düşünüyorum. Bakalım bir dakika, şöyle bir şeye gidelim, bir savaşıp levelimizi falan filan arttırabilirim. Büyük ihtimalle otuz olamayız ama şöyle bir yirmi falan filan oluruz. Ben arkadaşlar otuz level olduğumda e, lonca kuracağım. Ve arkadaşlar siz de e, ekranda yazan e, sunucuya gelerekten arkadaşlar loncama gelirseniz diğer böyle sunuculara falan filan deli gibi savaşacağız ve oyunu ele geçireceğiz abi. Şimdi E, savaşa girmeden önce arkadaşlar e, oyundaki hani ön yargılarınızı falan atmanızı istiyorum. Çünkü oyun gerçekten hani açıklamada bu arada linki bulabilirsiniz. O linkten arkadaşlar hani benimle oynayabilirsiniz. Tıkladığınız gibi direkt kayıt oluyorsunuz. Ve arkadaşlar kayıt olduktan sonra direkt hemen oyna diyerek arkadaşlar oyunu direkt açabiliyorsunuz. Hani hiçbir şekilde indirmeden. Ben de arkadaşlar o şekilde şey yaptım yani. Ayrıca oyunu indirebiliyorsunuz diye biliyorum ama ben direkt hani hemen oyna diyerekten hiçbir şekilde indirmeden direkt web browser üzerinden girdim arkadaşlar. Bu arada E, oyun tamamen Türkçe seslendirmeli ve e, şöyle bir savaşa girelim. Savaş esnasında ben anlatırsam daha iyi olur yani. Ben e, ilk bölüm iki Sisli Orman'a geldim ve e, en sonunda bir boss var. Boss'la savaşmaya doğru gideceğiz bakalım. Tıklayalım ve e, meydan okuyalım. Oyun arkadaşlar tamamen Türkçe seslendirmeli ve ayrıyetten altyazılar olsun bilmem neler olsun tamamen Türkçe. Zaten birazdan göreceksiniz ve hani e, benim internetim şu anda aşırı leş. Hani o yüzden dolayı hani arka planda böyle e, geç yüklenmeler falan filan olursa e, sizde olmayacaktır. Çünkü benim internetim şu an bu aralar aşırı bir sorunlu yani. Burada hemen go diyelim.
Zaten hani görüyorsunuz karakterler falan filan otomatik kendileri saldırıyor ve ayrıca şunu da söyleyeceğim.
Tehlike çanları senin için çalıyor.
Aynen duydunuz abim. Tehlike çanları saygılar abi, kolay gelsin. Hürmetler. Sanırım kaybolduk. Ben bence de şu ormanı yok ederseniz bir çıkış yolu buluruz. Kes şunu seni aptal. Abi. Abi bak şimdi arkadaşlar bazen şöyle hani e, arttaki öfkeleri falan filan fulleniyor. Ben mesela şu öfkeye bastığımda var ya bu Mikael arkadaşlar e, canları azalmadı bile. Abi ciddi misin? Arkadaşlar normalde ben bölüm birde falan bu e, şeyleri kullanırken canları lapur lupur böyle azalıyordu. Baya arkadaşlar gitgide sağlamlaşıyorlar ya, dikkatli olmamız lazım. Çok garip, kuzeyin saldırı altında olduğunu duymamıştım. Uzaklardan yardım çığlıkları geliyor, benimle gelin. Ve arkadaşlar üç yıldız aldık. Bu üç yıldızları falan filan alarak da e, oyunda kutu olayı falan filan var. Birazdan onu da göstereceğim sizlere. Görüyorsunuz şurada mesela yedi yıldıza ulaştığımızda şu kutuyu, yirmi bir yıldıza ulaştığımızda yani hepsinden üç yıldız aldığımızda direkt ben mistik sandığını açabiliyoruz. Ve dediğim ki oyundaki seslendirmeler falan filan tamamen Türkçe. Birazdan hemen şöyle göstereyim. Takımıma gireyim. Benim takımımı şöyle göstereyim arkadaşlar. E, bu benim.
Bu iş burada bitecek.
E, şu. Saygılar abla.
Ateş her şeyi temizler.
Her şeyi temizler abla.
Kılıç ustasının silahı sadakatidir.
Adamsın.
Denizin gazabını hisset.
Evet arkadaşlar gördünüz takımım ne kadar güzel bir şeyden oluşuyor abi. Hepsi böyle bir kendi amaçları uğruna şey yapıyor abi. Adamsınız abi. Ben bu takımı bunun için seçtim. Takımım on numara beş yıldız. Şimdi bizim arkadaşlar asıl hedefimiz, şöyle hemen tıklayayım da oyun e, giderken şöyle. Siz ahmak insanlar, sen kime ahmak diyorsun oğlum, bak şimdi adama e, ayar çekeceğim çok feciyim. Arkadaşlar amacım otuz level olup lonca kurmak ve e, lonca kurduğumda da büyük ihtimalle hani sizlere duyururum ki büyük ihtimalle arkadaşlar e, bugün otuz level olurum gibi düşünüyorum. Çünkü fazla bir level kalmadı ve hani kendisi direkt böyle kendi karakterlerin kendileri falan filan saldırma olayları benim çok çok hoşuma gitti. Direkt kendileri böyle e, tarıyorlar, marıyorlar, böyle sağdan soldan vuruyorlar falan, gerçekten çok güzel yani. Çelimsiz ölümlüler, İnancınız Lord'un karşısında önemsiz ve gücünüzün zayıf kadim ejderhalar bir kez daha topraklara hükmedecek diyor abi. Sen ejderha kralından başkası değil. Ulis hepsi hapsedilen başka bir baş iblis, sorunumuz daha da kötüleşti falan filan diyor. Huh, onu daha önce yenmiştim, tekrar yenebilirim. Abi daha önce yenmişiz, tekrar yenebiliriz ve bunu ben daha önceden yenmiştim, hatırlıyorum, ben de hatırlıyorum. Bu arada arkadaşlar oyunun sunucuları falan filan Türkiye'de olduğundan dolayı inanılmaz derecede netiniz benim gibi leş olmasına rağmen böyle arkadaşlar sorunsuz bir şekilde oynayabiliyorsunuz yani ve abi özel hareketleri falan bayağı bir gaza getiriyor beni. Bak şimdi bir dakika. Ben şu ana kadar arkadaşlar hiç şu e, elinde böyle mızrak gibi arkadaşlar büyük olan e, adamın özel gücünü kullanmadım. Çünkü e, bizim o elemanın e, özel gücü zor doluyor. Bayağı bir sağlam vuruyor diye düşünüyorum. Çünkü hep e, o dolana kadar diğerleri onları halletmiş, tokatlamış oluyor. Şimdi level on beşte elbiseler, ekipmanlar falan filan. Tamam diyelim abi. Ee, tamam. Şu sandığı şöyle açalım bakalım. Hemen şuradan ödüllerimizi alalım. Şimdi geliştir diyelim.
Geliştirelim abi. Bir tık donat.
Geliştirmek için burayı tıkla.
İşte bu. Geliştirmeli.
Biliyor musun? Geliştirmek istatistiklerini arttırmakla kalmaz, sana yeni yetenekler de kazandırır.
Yeni yetenekler gelişmenin sonra açılmış olacaktır. Tamam. Güçlü bir dalgalanma istedim. Nerede bu orklar? Görüşe hazırsın.
Seçilmiş bak.
Acele et. Augustin başı dertte.
Augustin tehlikede. Onu kurtaralım.
Abi Augustin tehlikedeymiş abi. Savaşalım bir dakika. Şu siyah ejderhaya tıklayalım bakalım. Ödüllerimizi alalım. Ve savaşa go'layacağız arkadaşlar. Benim amacım şu boss'u kesmek abi. on üç level olmuşuz. Güzel. Yavaş yavaş otuz level oluyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş otuz level oluyoruz. Şimdi başla diyor. Tamam. Vur abi, vur abi, vur abi. Bunlar önemsiz. Bu öndeki çıkan yaratıklar falan filan önemsiz ama bayağı bir güçlenmeye başlamışlar yani. Eskiden ben bunları böyle tek atıyordum. Bir tanesi tek atıyordu hepsine yani. Bir savaşsınlar abi. Vur vur vur. Abi şu ateşli, ateşli karıyı çok seviyorum ya. Böyle alttan alev alev çıkartıyor harbi güzel yani. Abi vurun şu sarıyı, aklı başına gelsin. Tamam. Go diyelim bakalım abi. İhtimalle bunlar güçlü. Bak bunlar, abi bunlar tokatçı birliğinden.
Seni seviyorum.
Bunlar tokatçı.
Peki ya sen beni?
Seviyoruz abla. Kolay gelsin diyoruz. Şimdi ee, buradan abi şu aynen. Bak abi ne kadar şekil oturttu. Bak şimdi alev bir vuracağım var ya, aklı başlarına gelecek. Bakın abi al al al. Abi canları çok az. Şu Afrodit çok güçlü ya. Afrodit abi bu aklını başına getirtir. Vallahi yarısı gitti. Güzel. Kritik mritik girdi bir de. Vurun abi, vurun abi, vur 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 vur. Tamam aldık abi. Asıl e, Afrodit öldü. Diğerleri yandaki yardakçıları falan filan sıkı değil. Bakalım şu. Oo. Abi. Özel gücünü ilk defa gördüm. Harbiden oturtucu yani abi. Harbiden oturtucu. Şimdi şöyle bir e, hemen onaylayalım. Devam diyelim bakalım. Birazdan e, bir dakika. Tamam, göze göze falan filan diyor. Şu kahramanı bir tıklayalım bakalım. Şunu kapatalım. Bu arada iki yüz otuz beş elmasım var. Yeni karakterler falan filan da açabiliyorum. Parçası diyor. Tıklayalım bakalım. Şifacı kahramanlar.
Dalgalar seni yutsun.
E, kazan. Ha, arkadaşlar şu anda bir kahraman kazandık ve devam etmek için tıklayın diyor. Tamam. Şimdi takım diyelim. Ee, mesela hmm, beş yüz on üç diyor.
İmparatorluk toprakları istila kabul etmez. Ateş.
beş yüz bir dakika, üç yüz altı
Kılıç ustasının silahı
Deniz benim evimdir ve daima bir parçam olacaktır.
yüz kırk dört. Abi mesela şunu bir değiştir diyelim bakalım. Şimdi Frida, Frida bir dakika. Hmm. Abi. Bence şu bir Nicole abi, şunun yerine bir seçelim.
Dalgalar seni yutsun.
Aynen arkadaşlar, yeni gelen karakterimizi e, bizim e, diğer eski şeyle e, şey yaptık, değiştirdik ve hemen oto seviye atla diyoruz ve arkadaşlar direkt otomatik atlatıyor yani.
Dalgalar seni yutsun.
Çok güzel abi, direkt go'layalım bakalım. Bu arada tek oyunculu da bir dakika şöyle göstereceğim. Tek oyunculu da arkadaşlar e, bir arena olayı var. Arena elmas prestij sağlar falan filan. Burada da e, buradaki elemanları meydan okuyabiliyoruz. Arena bildirimi tamam. Mesela üç bin iki yüz üç bin iki yüz otuz üçüncü sırada bir tane adam iki bin sekiz yüz. Hmm. iki bin sekiz yüzde bir meydan okuyacağım abi.
iki bin sekiz yüze meydan okuyacağım. Benim sıram burada kaçtı? Bayağı bir onlara göre kötüydü ama bir bakalım bakalım onlar arkadaşlar meydan okuyabilecek miyiz? Şimdi abi bayağı arkadaşlar bunlar güçlü ya. Abi ciddi misiniz? Abi bu özel güç, özel güç, özel güç. Mikail öldü, gözünü seveyim. Gidiyor karakterler gidiyor. Abi ciddi misin? Özel güç kullan. İşlemiyor bile. Kaçamıyor muyuz buradan? Kaçamıyor muyuz? Kaçamıyoruz galiba. Arkadaşlar öleceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Öleceğiz galiba. Özel güç, özel güç. Abi bunlar da arkadaşlar bizim gibi adamlar yani. Böyle karakterleri falan filan vardı. Abi gitti, geçmiş olsun ya. Abi işlemiyor adamlara ya. Adam en başa aküstini koymuş yani, akıllılık etmiş abi. Tank çünkü. Abi gitti. Bakayım, aynen gitti arkadaşlar. Kaybettik. Vallahi kaybettik. Lost dedi. Devam diyelim abi. Üzüldüm ya, vallahi üzüldüm. Neyse. Ben geri geliyorum abi. Ben geri, burası daha bizlik değil abi. Şöyle bir otuz level falan olalım. Ee, şimdi şuraya bir e, zindan girişe tıklayayım. Benim, benim amacım şu bir an önce şu boss'u bir öldürmek abi. Boss'a gitmek istiyorum. Şu boss'la da bir savaşalım arkadaşlar. Son olarak daha sonrasında yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ve birkaç şey daha bakacağım şu e, karakterler bakımından. Şimdi e, abi vur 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 vur. Vur abi. Bir dakika arkadaşlar, bir de şu otomatik e, şeyi aktif edeyim bakayım. İkisini de aktif edeyim bakalım. Hiçbir şekilde dokunmuyorum abi şu anda. Aynı otomatik kullanıyor. Güzel abi. Direkt go'ya tıklayalım. Abi bunlar sağlam, ben size söyleyeyim. Bunlar sağlam abi. Bunlar sağlam. Suikastçı. Suikastçı bile sağlam çıktı yani. Tamam. Go diyelim. Abi. Sıkıntılı karakterler gibi. Hostur. Nicole'u öldürdü direkt. Abi şu anda sadece izliyorum hani Nicole direkt tek attı bildiğin abi. Oo abi karenin canı da çok azaldı. Abi alırız alırız alırız. Abi deli gibi savaş oldu yalnız. <laughs> Abi süper. Dur dur, o melekli kutsal sakın dokunma. Ha meleklerin sınırlı sırlarını biliyor muyum sandım. Kutsalmış. Ben kural, kuralları çiğnemek için doğdum. Abi yalnız harbiden arkadaşlar bu arada takım dizilişleri falan filan da var. Onlar da çok önemli. Mesela öne tank falan filan koyup ilk onları falan filan vurma olayları falan oluyor. Su prizması falan çıktı. Tamam, şunu kapayalım. Şuradan ödülümüzü alalım. Bayağı bir altınımız falan oldu zaten. Bak şuradan da artı yirmi diyor, artı on beş, tamam. Şimdi e, şu kahraman da abi.
Ee, kahraman şöyle bir tıklayalım. Geliştirme, tıp donat. Bunları da arkadaşlar şöyle e, oyunda verilen taşları falan filan şey yaparak da arkadaşlar e, H P'sini, canını, ondan sonra atak gücünü falan filan arttırabiliyorsunuz yani. Şuradan şu özel gücü de alalım. Tamam. Diziliş, dizilişler aynen bu tarafta. Bir dakika, diziliş diyelim. Aynen. Diz, dizilişler arkadaşlar şu şekilde ve on altı level olduğumda bir e, slot daha açılıyor sanırsam. Ve e, öne abi şunu koy. Daha sonrasında e, şunu şöyle yap abi, tamam. Şimdi o zaman arkadaşlar yavaştan yavaştan videomuzun sonuna gelelim. E, açıklama dediğim gibi hani benimle oynamak istiyorsanız, e, loncamıza e, gelme, gelmek istiyorsanız arkadaşlar açıklamada linki tıklayarak direkt kayıt olup oyun açabilirsiniz. Oyunu ben gerçekten çok çok beğendim. Hani e, direkt kendisi saldırıyor falan filan oyunları bence gerçekten çok çok güzel. Mesela e, arka planda şarkı dinlerken ya da ne bileyim hik-, oyunun hikayesi olsun bilmem ne olsun, gerçekten çok güzel bir oyun bence. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsiniz. Eğer daha fazla arkadaşlar bu tarz L O E iki videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.